Modern manipülasyon teknikleri. Gelelim bugüne. Artık kimse eline megafon alıp propaganda yapmıyor. Propaganda çok daha sessizce ve profesyonelce sürdürülüyor. TikTok sana ne izleyeceğini söylüyor. YouTube sana hangi fikirde kalacağını söylüyor. Sen sanıyorsun ki ben kendi fikirlerimi özgürce kendim seçiyorum. Hayır. Sistem ne düşünmen gerektiğini sana dayatıyor. Neyi sevdiğini, neyden korktuğunu, neye anında tepki verdiğini biliyor ve kaydediyor. Ve sonra seni arzu ettiği herhangi bir duyguda tutuyor. İşte tam da buna dikkat ekonomisi deniyor. Artık bilgi değil, senin dikkatin satılıyor. Echo chamber denen bir şey var. Türkçe'ye yankı odası olarak çevirebiliriz. Sadece ve sadece seninle aynı fikirde olan sesleri duyuyorsun. Bu yüzden yanlış bir bilgiye sahip bile olsan çevrendeki herkes senin yanlışına sahip olduğu için bilgin en doğru bilgi zannediyorsun. Bu noktadan sonra da bilginin doğruluğu değil, konfor ve